Sayın milletvekilleri, görüşmelere başlamadan önce İstiklal Marşı'nın kabulünün 104. yıl dönümü nedeniyle birkaç cümleyi sizlerle paylaşmak isterim. Kıymetli milletvekilleri, tam 104 yıl önce bugün bu meclis, Yüce Meclis'in çatısı altında bizlerin oturduğu koltuklarda oturan kurucu kadro İstiklal Marşı'nın kabulünü şu sözlerle tarihe yazdırmıştır. Kırşehir Vekili Müfit Efendi o günün Maarif Vekili Hamdullah Suphi Bey'i kastederek şöyle ifade etmiştir. Reis Bey, bir şey arz edeceğim. Hamdullah Suphi Bey'in bu marşı kürsüden bir daha okumasını rica ediyorum der ve bu cümlenin ardından korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak, sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak cümleleriyle İstiklal Marşı'nı dönemin meclis başkanı kürsüden okur. Bizler de bugün 104 yıl sonra aynı ruh, aynı heyecanla İstiklal Marşı'nın kabulünün 104. yıl dönümünü kutluyoruz. O gün mecliste yankılanan dizeler milletimizin bağımsızlığa olan sarsılmaz inancının simgeleriydi. O ruh bugün de dimdik ayakta yüreklerimizde yaşıyor. Ve son olarak diyoruz ki Allah bir daha bu millete İstiklal Marşı yazdırmayı nasip etmesin.